Biraz ülkemize gelelim. Bizdeki ekonomi, finans e, konularıyla alakalı nasıl bir yansıması olacak bu yeni ayın?
Hı hı.
Bir de bu kadın figürleri çok ön plana çıkacaktı Dolunay'la beraber.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte devam edecek mi?
Hı hı. Şimdi şöyle diyelim, ekonomik olarak ben Türkiye'de şu anda bir iyileşme beklemiyorum sevgili Tuğba. Hani ben de bu ülkede yaşıyorum. Keşke güzel şeyler olsa ve keşke söyleyebilsem.
Keşke diyebilsek. Evet.
İnsanların ekonomik gücü ve alım gücü gerçekten tükenmiş, bitmiş durumda ve buraya çok sessiz kalınıyor. Hala çok acayip açıklamalar yapılıyor ekonomi iyiymiş gibi. E, emeklilerin hali kötü, asgari ücretlilerin hali kötü. Fakat ben Ee, yani iki bin yirmi yedinin ikinci yarısından sonra bir seçim olasılığı bekliyorum. Seçimden hemen sonra toparlanma beklemem. Yani ortalama iki bin otuzları görmeden ekonomide güzel bir toparlanma süreci beklemek mümkün değil. Yani o tüneldeki ışığı henüz maalesef görmedik. Yani kısacası aslında bu ülkede yeniden bir seçim yapılmadan, o seçimden bir sene sonrasını görmeden ekonominin düzgün olacağını konuşmak gerçekten mümkün değil. Zaten ülkemiz siyaseten çok karışık şu anda. Futbol camiası karışık, siyaset camiası karışık, tutuklanmalar çok fazla var. Sanat camiası da oldukça karışık. Ee, şimdi bizim burada birazcık e, yeni dönem seçimleri görmemiz gerekiyor. O da zaten hani bir erken seçim ben beklemiyorum. iki bin yirmi yedinin ikinci yarısıyla beraber olasılık tablosunda görünüyor. Kadın liderler konusunda şunu söyleyebiliriz. Satürn ve Neptün'ün Koç'a geçmesi ve Mart ayında bunların bir kavuşum yapması aslında zannediliyor ki burada hani erkek liderler ve figürler çıkacak zannediliyor. Hani Koç biraz böyle eril tarafı gösteriyor diye.
Hı hı.
Aslında değil. Neptün'ün o Koç serüveni kadınların daha çok sesinin çıktığı, belki S T K'lar olabilir, siyaset